Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neydi adı, Brawl Stars'ta bu oyunu çekiyoruz. Rum. Arkadaşlar, ben böyle yapmak istedim. Şu anda sarılı. Ben neredeyim? Arkadaşlar, daha yeni bu oyuna girdim. Birazcık oyunda kastım ve videoyu açtım. Arkadaşlar, genelde ben bu oyunda böyleydim. Şu mor çizgiyi direkt ben geçiyordum. 100K yapıyordum ben. Ama şu anda böyleyim. O eskidendi. Mesela jet gibi adam, o jet gibi geçen adam gibiydim galiba. Bu da bitmedi bir. Bu ne? Boş. Ha, bir tane aldım da 13 tane almam gerek. Düzenleniyor araba. Ha, 2. Galiba bunu alacağım da. Hop 2. 3 de yaptım ve tamamdır. Evet, buradan yumurta aç diyor. Yumurta açalım bakalım. Çık. Ne çıktı? Rare. Heh. Buradan buna basıp bu bizim 270 oldu. 3, 2, 1, 0. Üçer üçer vuruyorum. Ne yapabilirim?
Bunu da alacağım. Bu da son. Bir tane. Seni de tak. Aha, taktım. Ben de alacağım. Bakalım çıkacak mı? Bunlardan çıkar. Dur bir dakika, bu hangisiydi? Üş. Buradan yumurtalara gir. Arkadaşlar bu bana çıktı ama 250'si daha iyi. Şunu çıkart. Bunu tak. Tamam. Şu anda hızım git. Jet gibi uçuyorum. Bu sefer hızlanmışım. Şu anda galiba ikinci miyim? Yok, ikinci değilim. Üçüncü bile değilim. Süre bitti. Şimdi bununla gelip buradan bunu alacağım. Aman kaçtı. Alalım bakalım bir tane. Rare çıktı. Ana hediye de varmış. Hediyeden de 100 tane çıktı. Şimdi arılardan en iyisi bu. Seni çıkartıp bunu taktım. Kaç kaç kaç. 6 6. Bir olmuşum bile bitti. Şimdi buradan bir tane daha alacağım.
En kötüsü kaç seviye? En kötüsü 600. Yani 204'lük çıkartıp 600'lüğü takacağım. Bu da şimdi full jeti. Oha. 3. Değişiyor her seferinde. Bu neymiş? Beni buraya gönderen olur. 300 oldum. Bu 175. Şimdi 175'e bir tane daha. Bir tane daha açıyorum. En kötüsünden çıktı. 170 kaçmış. Şimdi en kötüsü kaçtı? En kötüsü değil, en iyisi çıkmış. Bir bakalım. En iyisi mi? Arkadaşlar ben anlamadım. Durun bir dakika. Bu bir. Bu değil. Şimdi buradan geçelim. Bu ne be? Sen çık. Arasına bunu tak. Şimdi 3K oldum. Nerede la? Heh. Yarışmaya ben de katılıyorum bu sefer. Aldı, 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 aldım, aldım, aldı, kaldı, kaldı. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. De o arada gitme. Buna bas. Jet gibi gidiyorum.
Arkadaşlar şu anda çok hızlıyım. Yani mordum. 100'e geçiyorum. Geçtim. Süper. 500 oldum. Güzel gibi uçuyorum. Hadi bakalım oraya geçeyim, oraya geçeyim, inşallah oraya geçerim. Şu 10K'yı inşallah geçerim. Saniye bitmeden. Üf. 10K'ya geçmeyi başardım. Hadi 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 bas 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 bas. Sıra bitti. Şimdi ben bu 700 ile 750'lik alacağım. Hangisi çıktı? Bu çıktı. Bakalım bu 3K. Yani en kötüsünü çıkart. En iyisini tak. Şu anda 6. Şimdi 3, 2, 1. Hepinize gerçekten kalmayacağım. Abi ben kendime gidiyorum. Özgün bak bak. Gidiyorum işte.
Yüz oldum bile. Ve de daha bir dakika var. Evet. Bas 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 bas. Bu ne? Bu değil. Bu ne? Kendisi gidiyor. Evet. Hop. Geçtim. Oho, da bu ikili daha yolun en başındalar. Oyuna yeni katılmışlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay.